Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Tatlıpınar Enerji Üretim hissemizde beraberiz. Bugün gayet güzel bir yükseliş yakaladı arkadaşlar. Bununla beraber zaten öncesinde gelen muhtemelen yorumlarımda sizlere belirtmişimdir. Burada gelen bir alsın indikatörü. Bu alsın indikatörü ile beraber arkadaşlar zaten öncesinde gayet güzel bir başarıda bulunmuş. Fiyatımızda %6.53'lük bir artış yaşamış arkadaşlar. Aslında daha da yüksekmiş galiba. %7'lik bir artış, %8'lik bir artış da galiba olmuş olabilir. Çünkü 57.30'lu seviyeler neredeyse tavan seviyeler arkadaşlar. Seans sonunda da ufak bir yani fiyat aşağı düşmesiyle burada bir kırılım yaşanmış arkadaşlar. Ama buradaki kırılım şuradaki yalancı kırılımlardan olabilir. Onlara pek fazla yorum yapamayacağım. Direnç olarak baktığımızda 59.10 ve 52.85'te önemli bir noktalarımız var. Bu 52.85 destek noktamız. Diğer destek noktamız 49.86'dan geçmekte. Direnç olarak baktığımızda ise 58.90 önemli bir direnç olarak karşımıza çıkmakta. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.